Kayıt. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Eski çarıma gireceğim. Maden macerası. Minecraft durdurdu, özür dilerim. Şimdi bakalım. Minecraft P oynuyorum arkadaşlar. Oyunda bir sorun çıktı. Bekleyelim. Arkadaşlar şimdi açılır. Arkadaşlar burnum kanıyor. Ve evimize girdik. İneklerimiz vardı ve Nether portal vardı. End'e gitmeyeceğiz. <clears throat> Dersin öyle. Gün batımı ne güzel. Güneş nerede? Güneş yok. Oyun güzel. Kafa da güzel. <clears throat> Arkadaşlar galiba hiç ses çıkarmadım. Minecraft'ın güzel bir oyundur arkadaşlar. Yani şaka maka, şaka bir yana Minecraft çok güzel bir oyun. Yani bu oyunu GTA 5 mi de GTA 5 mi Minecraft mı? Size bu sorunun yorumlarda cevabını istiyorum. Hatta yorum değil, yorum değil. Minecraft'a like atın. GTA 5'te like atmayın. Beğenmeyin yani videoyu. Like'ın yanındaki tuşa basın arkadaşlar. Ve madenimiz nerede? Burada arkadaşlar. İniyoruz. Torç maden. Bu bölüm maden yapacağım. Bir bölüm maden, bir bölüm ev olacak. O kadar. Başka yolu yok. O kadar. Bir de size bir şey öğreteyim. Bir kitap var. Silk Touch diyor. Yani tüy dokunuşu. Onu kazmanız büyülerseniz cam kırılıyor ve size geliyor blok olarak. Mesela bakın Silk Touch neredeydi?
Bakın. Taş kırık haline gelmiyor. Bakın. Uber King. Uber Noob kralı. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 3,5 dakika. İyi. Bu videoyu kısa keseceğim. 5 dakikalık yapacağım. Zamanınızı çok harcamak istemem çünkü. İnşallah kömür buluruz. Derken kömür bulduk. <coughs> Arkadaşlar ben bir video izledim. Adam altın buldu diye Allah'a şükrediyor Minecraft'ta. Millet altın bulurken Minecraft'ta ağlıyor. O Allah'a şükrediyor. Ben hala anlamıyorum, bu demir buldum. Koy şunu. Kömür de bir tane kömür buluyorum. 1000 tane kömür çıkıyor ya. <coughs> Bir tane blok alalım yanımıza. Bir 34. Ne olur ne olmaz bile işte. Bayağı bir kömür bulduk ya. Kaç tane? 24 tane iyiymiş. Bunlarla torç yapacağım. Benim kömür bloğu. Demir de güzel bir item'dır. Bence altın bulmak, altın sadece golden apple yapılmalı. Kazma mazmaya hiç uğraşmayın. Benim gibi salaklık yapmayın. Ben bir kez yapmıştım. Tek kullanımlık kürek için tek böyle acil durumluk altın kürek iyidir. Ama tahta kürek bile altın kürekten daha çok dayanıyor. Işık gidecek, ışık gelecek. Taklacılar. Su sesi duyuyorum. Aa, lapis lazuli. Bu maden de ne güzel bir madenmiş. İyi bulduk. Su sesi geliyor, çok korkuyorum şimdi.
Ben bir diamond nokta avı yapacağım arkadaşlar. Bu sefer çok sinirlendim ve diamond bulacağım. Ne yaptım ben? Hayır. Arkadaşlar yanlış yönden gitmiş. Ve bir gömür daha. Galiba bu bölüm diamond bulamadık. Ama kömür bulduk. Kömür de iyidir. Demir mi? Ya ne ballı bir insanım ya. 1000 tane kömürüm oldu. Demir de buldum. Sonra diyorlar abi niye demir almıyorsun? Abi orada demir vardı. Niye almıyorsun? Şikayetler duyuyor. Aynı oyun portaldaki gibi oluyor işte. Ya üf, şu kömür çok çıkıyor ya. Yeter ya. Buraları kırık taşla dolduralım. Çıkalım yukarı. Iron'larımızı eritelim. Çok güzel olur eritirsek.
Acaba ne yapıyorlar?
<clears throat> Kaç tane demir bulmuşuz? 13. Süper. 20, 26 tane lapis.
Herhalde ciddi sahipleri burada kamp kurmuş. Ama ateşi tam söndürmemişler. Rüzgar yüzünden alevler otlara sıçramış olmalı.
Videolarım çok uzun oldu galiba. Artık çünkü ilk başladığımda YouTuber'lıkta 3. günüme başladım YouTuber'lıkta arkadaşlar. Ve demirlerimizi koyalım. 44 tane galiba, bir dakika, 13 tane kömür yeter. 10 tane koyalım. Dilerseniz videomuzu burada noktalandıralım. Minecraft ve Clash of Clans böyle aynı anda çeken biri olmamış. İlk şey var. İlk oldu. O görüşürüz. Dilerseniz videomuzu da burada noktalandıralım. Görüşürüz arkadaşlar.